Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Kahvemizi içtik, çevirdik. Şimdi aşk üstüne bakacağım. Size söz verdiğim gibi aşk falı videomuz geliyor. Bu süresiz bir videodur çünkü her kapattığımızda farklı şekiller çıkacaktır. Sürekli izleyeceğiniz bir videodur. İsterseniz notlar da alabilirsiniz. Aşk hepimizin hayatındadır. Yaş kaç olursa olsun sevdiğimiz ve partnerimizle sorunlar yaşarız her daim. Kafamızda soru işaretleri olur. Ne olacağını öğrenmek isteriz. Hepimizin de aşk hayatı farklıdır. Şimdi kahvelerimizi içtik, falımızı kapattık. Kahvemizde çıkan kalp şekilleri bize ne anlatmak istiyor canlar? Ben de hazırlığımı yaptım. Burada şekilleri çizeceğim ve sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bakalım kahve falımızda neler çıktı. Bu arada enerji yüzüğümü de taktım ki sizlere daha güzel ulaşabileyim. Dileklerim, isteklerim, aşk üstüne, sevgi üstüne, hiç kimsenin sorun yaşamaması üzerine, herkesin mutlu olması üzerine dileklerimi de sizlere iletmek isterim. Evet, üzülenler de bir an önce üzüntüsü geçsin dileğiyle. Şimdi canlar kahvemizi açtık değil mi? Ben de kahvemi içtim, kahvemi açtım. Hemen direkt ortasında bakın bir kalp var. Bu nedir? İki vakte kadar, yanında hemen rakam da var. Sizin de aynı şekilde olduğu zaman rakam var ise iki vakte kadar sevdiğiniz insanla ilgili bir takım güzel gelişmeler olacak ve siz buna sevineceksiniz. Benimkinin biraz çevresi karanlık çıkmış ama bu sıkıntılar var demektir. Bu sıkıntıların içerisinde beraber aşkla ilgili ilerleyeceğiz, mutlu olacağız şeklinde gösteriyor. Şimdi en önemli şey, bakın kahve falının ortasında bu şekilde çıktığı zaman bu nedir? Kesin ve kesin bir araya gelip buluşacaksınız anlamındadır. Hem de bunun süresi bir hafta kadar kısa bir süredir. Şimdi kalp çıktığında etrafını yılan sarmış olabilir veya bir kemer sarmış olabilir ama bu kalbin siyah çıkmış olması gerekiyor. Bu tehlikeli bir kalptir çünkü geçmişte de vardı, tamamlanmamış bir kalp, inanılmaz bir tutku var. Sürekli aklında, başkaları da hayatına girebilir. Şu an görüşmüyor olduğum bir kalp üstüne bu. Başkaları da hayatına girebilir. İster 5 yıl sonra, ister 10 yıl sonra, ister çoluğun çocuğun olsun. Sen bu kişiyle karşılaştığın zaman kesinlikle gözün hiçbir şey görmeyecek ve sen bu aşkına geri döneceksin şeklinde değerlendiriyorum canlar. Şimdi ortada, kahvenin ortasında sadece kalp var ise, beyaz ise çok güzel gelişme, siyah ise bir sıkıntıya doğru ilerliyorsunuz. Bu nedir? Partnerin işinden çıkabilir. Partnerinin yaşayacak olduğu bir rahatsızlık olabilir. Bunlara çok dikkat edin. Onun yanında olman gerekiyor şeklinde bunu yorumluyorum ve değerlendiriyorum canlar. Bu arada sizler de benimle iletişime geçebilirsiniz. Yazabilirsiniz. Benim kalp şeklim şu şekilde çıktı.
Nasıl yorumlayabiliriz diye ben de size yardımcı olmaya çalışacağım her türlü. Şimdi ortak yayınlar da yapılacak. Bu ortak yayınlarım 1000 tane abonem olduğu zaman sizlerle yapmaya başlayacağım. Daha yeniyiz dostlar. Bu kadar güzel bir başarı elde etmiş olmak da beni de mutlu ediyor. Sizlere de verimli olabildiğimi düşünüyorum. Şimdi devam ediyoruz. Evet, tekrar çiziyorum. Bakın kalp çıktı. Bu siyah olabilir, beyaz olabilir. Hiç önemli değil. Tabii siyah biraz olumsuzluk yaratıyor. Şimdi bu kalbimiz çıktı ve çevresinde bir takım hareketlenmeler, şekiller söz konusu olur. Bunlar insan da olabilir veya ufak tefek hediyesel durumlar da olabilir. Bu nedir? Sevdiğiniz partnerinizin ortamına girecek olduğunuzu gösterir. Sizi kendi ortamına götürecek. Bu aile ortamı, arkadaş ortamı, bunlarla tanışacaksınız şeklinde de değerlendiriyoruz. Ama ortadaki kalbimiz beyaz ise bu güzel evliliğe adım atacak olduğumuzu gösterir. Tabii bazen hemen kalbin yanında yüzük de çıkar. Bu kesinlik ve kesinlikle evlenecek olduğunuz adamla beraber olduğunuzu gösterir. Ama kalbimizin ortası siyah ise lütfen çevresine ve ailesine dikkat etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, bir görümce adayıyla sıkıntı yaşayabilirsiniz veya çok sevdiği bir arkadaşını siz sevmeyebilirsiniz. Bunlara çok dikkat edin. Hemen partnerinizi ürkütmeyin. Bu arada eyvah sorunların arasında kalacağım diye düşünmesin canlar. Şimdi evet, devam ediyoruz. Kahvemizi çok iyi inceliyoruz, tamam mı? Yanlış yorum yapmayın. Şimdi kalbimiz burada. Sadece yan tarafında bir doluluk var. Bu nedir biliyor musunuz canlar? Partnerinizin sorumluluk sahibi olduğu insanları gösterir. Eyvah ki eyvah, partneriniz size yalan söylüyor olabilir. Çünkü arkasında sorumluluk sahibi olduğu insanlar var. Boşanmış olabilir. Bu arkasında çoluğu çocuğu olduğunu gösterir veya boşanmamış ama eşi var, çoluğu çocuğu var. Burada bir sıkıntı var. Aşk üçgeni içerisine girmişsiniz şeklinde de yorumlayabiliriz. Bu nedir? O zaman yeni tanışmış olduğumuz bu kişiye karşı çok temkinli bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Sonradan aşk üçgeni içerisinde sıkıntılarımızı ve üzüntülerimizi yaşayacağız. Bu da bizim hayatımızı gümletir ve yeni gelecek olan aşkları engeller görmeyiz bu sefer. Yani uzağa bakmaktan yakınımızdaki aşkı görmeyiz. Bu da bizim için çok büyük kayıplara sebep olur. Şimdi bir tane çöp adam çiziyorum.
Evet. Şimdi çöp adamımızın altındaysa kalp, tabii sizin fallarda çöp adam şeklinde çıkmıyor. Yani bir figür çıkıyor ve bu figürün altında bir kalp çıkıyor. Ayaklarının altındaysa bu kalp size gerçekten değer vermiyor. Kesinlikle temkinli bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor olarak değerlendiriyorum. Yan tarafında çıktıysa sizi saklamaya çalışıyor canlar. Bir takım insanlardan çekinmiş olduğu için, ailesinden çekinmiş olduğu için, size açıklayamayacağı insanların arasında olduğu için sizi saklıyor. Dikkat, temkinli olunması gereken bir durum bu. Ve sizi sakladığı için siz de bu ilişkide öncelikle ailenizi öne koymanız gerekiyor. Eyvah, evet benim bu saatte evde olmam lazım, aileme karşı sorumluluklarım var ve bu ilişkiyi biz nereye götüreceğiz tarzında kendisine sürekli empoze ederseniz sizi belirli bir zaman sonra açıklayacaktır. Ama eğer bunu yapmazsanız siz her zaman gizli saklı kalıp aldatılmaya mahkumsunuz. Bir bakarsınız ki evet beni seviyor dediğiniz adam başkasıyla evlenmiş. Eyvah ki ne eyvah, lütfen gerçekçi bir şekilde hareket edelim ve incinmeyelim. Evet, kafasında çıkmışsa bu kalp nedir? Sizinle ilgili soru işaretleri var ama sizi gerçekten çok fazlasıyla düşünüyor, size değer veriyor, sürpriz yapmayı seven bir insan olarak da değerlendirebiliriz bunu. Lütfen dikkatli bir şekilde ilerleyelim. Benim atladığım kalp şekilleri varsa bunu bana yazın. Ben size tekrardan video çekebilirim. Tekrardan da açıklayabilirim. Şimdi bazı baktığım fallarda şu şekilde kalp çıkıyor. Evet. Bu nedir biliyor musunuz? Aşkınızda bir tükenmişlik, inanılmaz sorunlar varlığını gösteriyor canlar. Bunun için temkinli olun. Aşkınızın üstüne çok fazla gitmeyin. Kurtarmaya da çalışmayın. Biraz her şeyi oluruna bırakın diyeyim. Tükenmişlik sendromunda bir aşk toparlanması gerçekten çok zor oluyor. Şimdi evet, kalbimiz çıktı. Şurada yine bir çöp adam. Şurada da bir çöp kadın yapıyorum ben. Şimdi bu genelde evli çiftlerde çıkar ama evli gibi olan çiftlerimiz de var. Onlarda da çıkar. Bu her ikinizi ilgilendiren bir sorun, bir problem veya bir güzellik. Şimdi kalp siyahsa sorundur. Beyaz çıktıysa ikinizi de ilgilendiren çok güzel bir olay. Örnek veriyorum, beraber ev alacaksınız. Örnek veriyorum, beraber iş yeri açacaksınız şeklinde de değerlendirebiliriz canlar. Ama siyah çıktıysa partneriniz hastadır, partneriniz iflas etmek üzeredir veya evinizi kaybetmişsinizdir. Yani bir sorunu her ikiniz beraber yaşayacaksınız. Ama tabii bu şekilde çıktıysa da tek başınıza partneriniz sorun yaşıyor. Belki size bunu anlatmak istemiyor, sizi üzmek istemiyor. Partnerinizle hiçbir şekilde kavga etmeyin, tartışmayın. Ona karşı anlayışlı olun derim ben canlar. Evet, bugün benden bu kadar. Atladığım şekiller varsa lütfen beni uyarın. Bana ulaşın, bana yazın. Ben tekrardan sizlere bu şekilleri anlatacağım.
Bu durumda ne yapacağız? Kendi falınıza kendiniz bakarak, beni dinleyerek bu yorumu gerçekleştireceksiniz. Tabii bazen bu kalplerin ve bu çöp adamların üzerinde sıkıntılar, düşüncelerdir o. Kendi geleceğine yönelik olarak kurulan planlar, düşüncelerdir. Bunları gerçekleştirmesi için biraz zamana ihtiyaç vardır. Eğer yolu açık değil ise bu kurmuş olduğu plan yanlıştır. Ama beyazsa evet doğru, kurmuş olduğu planı gerçekleştirebilecektir şeklinde de yorumluyoruz. Tabi bazen şöyle bir şekilde çıkıyor canlar. Hemen kahvenin ucunda şurada bakın. Şurada bir kalp ve yol geniş oluyor yalnız, onu söyleyeyim. Az önce gösterdiğim gibi değil de tekrardan ben size onu çizeyim. Evet, çizdim ve şöyle bir yolun ortasında. Bu nedir biliyor musunuz? Uzakta olan kalbiniz size doğru geliyor. Mutlu olun demektir. Evet sevgili canlar, sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun, birbirimizi destekleyelim. Ve hepinize mutluluklar diliyorum. Tüm güzellikler sizlerle olsun. Yeter ki bilinçli yaşayalım. Geleceğimizi bilelim ki üzülmeden hareket edelim. Aşkla ilgili durumları bilelim ki kim bizimle oynuyor, duygularımızı sömürüyor. Bunları da görelim, buna izin vermeyelim. Biz üzülmeyelim, karşı taraf üzülsün. Bilinçli yaşayalım çünkü benim abonelerim asla üzülmez. Her zaman başarıya gider, emin adımlarla ilerlerler.